Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber 3 hafta önce attığım videoda arkadaşlar nasıl bir brawl Pass alacağımızı göstereceğim demiştim arkadaşlar. Ve bu videoda da nasıl bir brawl Pass alabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, bundan önce bir kanala abone olup destek yaparsanız sevineceğim ama arkadaşlar, anlatmadan önce bir dakika durdurup arkadaşlar bir like atarsanız gerçekten çok sevinirim arkadaşlar. Bu videoya tam tamına 10 like gelirse arkadaşlar 2000 kupalık hesap, 1755 kupalık hesabımı 2000 kupa yaparken video çekeceğim arkadaşlar. Özel bir video falan olacak. İsterseniz bir maç atalım. Crow'la. Şöyle bir dakika, şöyle geri yapalım. Hemen başlayalım bir. Evet, maça gidiyor arkadaşlar. Bunları 22 rütbe falan yapmıştık. Yedek hesabımda sen de çıktı arkadaşlar. Ona videonun sonunda gösteririm. Şöyle hemen alırız biz bunu. Evet, şöyle sıktım. Bir sürü kez sıkın arkadaşlar. Crow'un zehri var. Öldürebiliyor. Şurayı biraz uzaklaştıralım. İyi oldu. Şu yükü alacağım vallahi, yüke çok ihtiyacımız var. Evet arkadaşlar, diğer videoda PES videosu olacak muhtemelen yarın. Yarın atacağım yani. Şurada bir tane adam var, gibi varmış. Şuna bir sıkalım. Aldım. Ve öldük arkadaşlar. 5. olduk. Şöyle bir çıkalım arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi arkadaşlar nasıl Brawl Pass alacağımızı göstereceğim. Evet arkadaşlar, Brawl Pass gerçekten çok kolay alınıyor. Hiç taş yatırmadan. Gördüğünüz üzere burayı hep yaptık. Bakın, çok da göstermeye gerek yok aslında. Ama ben nasıl 24 bir de taşımız var arkadaşlar. Bildiğiniz üzere arkadaşlar, Brawl Pass ve 50 gün önce gelmişti. Yani 75 gün falan önce gelmişti ilk başta geldiğinde arkadaşlar. İlk başta geldiğinde tüm taşı topladık arkadaşlar ve bu sezona geldik. Bu sezonda da 44'e kadar topladık arkadaşlar. Sonra da oradan topladığımız taşla da Brawl Pass'ı aldık. Bu kadar basit bir şeydi arkadaşlar. Şimdi diğer hesabımdaki 79 taşı göstereceğim.
Yani. Bakın arkadaşlar, diyebilirsiniz sen nereden biliyorsun taş çekip falan aldın diye. Bakın burada da 79 taş var. Şurada da Brawl Pass'ta 57.yim. Ve toplamda sayarsak hemen hemen 70 taş falan oluyor. Herhalde benim bildiğime göre. 80 taşım var şu anda. Şu 10 oradan. Sonra şu 10 oradan 20. 30 40 şuradan. 40 40 50 buradan. 50 buradan. 60 buradan. 70 buradan. 9 taşta önceki sezondan biriktirmişiz arkadaşlar. Hemen hemen böyle bir şey var. Yani sabah da 11.000 kupaya kastım. Hiç her zamanki gibi hiçbir şey çıkmadı. Şimdi yan hesabımı göstereceğim arkadaşlar. 2000 kupada Dynamike alacağım. Onu şimdi göstereyim. Evet arkadaşlar, diğer videoda çektiğim hesap bu. TR Kanka. Bunu ben kendim açtım arkadaşlar ve gerçekten çok bağlı bir hesap. Sandy'si, Bibisi ve Jax'i var. Diğer karakterleri de var. TR Kanka ismini ben arkadaşlar değiştireceğim sizin önünde. Şöyle Ton Ton koyacağım. Köpeğimin ismi bu. Diğer hesabımı da Çomar koymayı hedefliyorum diğer sezon inşallah. Onayla da yazarsak. La, pardon, olmuyor. Şöyle hepsini büyük yapalım. Onayla. Tamam, bastık ve hesabımızın ismi Tonton. Evet arkadaşlar, bugün nasıl beleşi bir pas alacağımızı gösterdim. Burada da 20 taşım var burada. Çok az bir şey yapmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Burası şurada arkadaşlar 3 tane görev var. Onu biriktirip 2000 kupaya gelince de videosunu atacağım yarın veya öbür gün. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar da hepinizi seviyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. Bye bye.